Sevgili canlar, tüm bu videoyu izleyenlere iyi akşamlar diyorum. Güzel akşamlar diliyorum. Muhammed Mustafa'nın, Ali el Murteza'nın şefaatından tüm canların şefaatlanmasına 124 bin peygamberlerin hakkı için, atamız Şit Peygamber, anamız Gülüf-ü Naciye'nin yüzü gözü hürmetine, ülkemizin varlığı, birliği, güzelliğin daim olması için, üçlerin, beşlerin, yedilerin, 14 mahsumu pakların, 17 kemeri beslerin yüzü gözü hürmetine. Cenab-ı Allah bizlere darda koymasın, zorda bırakmasın, Şah-ı Merdan cemi cümlemizin yardımcısı olsun. Burası Erenler Piri Pir Seyit Rıza Cemevi. Canlar, yıllardan beri tabi bazı sıkıntılar, bazı sorunlar yaşadık, yaşıyoruz halen. Ama diyoruz ki artık bu sorunlar, bu sıkıntılar bitmiş oldu. Sebebine gelince 15-16 sene çalışma sonucu elde ettiğimiz bütün bilgi ve belgeler, bizde olan bilgi ve belgeler, Seyit Rıza dedemin oğlu Pir Seyit İbrahim'in Tokat Zile'ye sürgün geldiği zaman getirdiği o net arşivler dahi içinde olmak şartıyla diğer aldığımız arşivlerle birlikte mevcut olarak şu 3 cilt kitabı çıkarttık. 3 cilt kitap. İşte şöyle size tanıtayım. Seyit İbrahim'in Tokat Zile'deki türbesi. Ve ben Tokat Zile doğma büyümeyim. Zile sürgünü olduk Koçgiri katliamında 1920-21'de. Ve bu da bu birinci cilt Erenler Diyarı Pir Seyit Rıza tarihi birinci cilti. Yani gerçekleri su yüzüne çıkarttık ve şu anda biz gerekli çalışmalarımız nedeniyle bu 3 cilt kitabı meydana getirdik ama güzel bir tarih oldu. Tüm canların dünyanın neresinde izlenirse izlensin bu tarihi kitapları alıp okumasını tercih ediyorum. Yani Seyit Rıza'nın kim olduğunu, hangi asaletten, hangi soydan geldiğinin bilmesi gerekir. Bu Tokat Zile'deki İbrahim'in türbesi. Bu da ikinci cilt ve yine Erenler Diyarı Pir Seyit Rıza ikinci cilti. İşte gösteriyorum. Yani herkes görsün. Efendim sonuçta bu da üçüncü cilt. Yine Tokat Zile'deki türbe ve benim fotoğrafım dedemin. Gerçeklerin orada tapu olarak olduğunu işte türbe.
Yani inkarcının, yalancının, talancının bir gün mutlaka mumu söner. Çünkü gerçekler, gerçek tarih hiç kimseyi affetmez. Bilmiyorum, biz herkese alnımız açık, gönlümüz ak, dönüp bakıyoruz. Ama şimdi bize o iftira atanlar, o yalan söyleyenler, o inkar edenler acaba şu gerçekleri gördüğü zaman, şu tapıyı gördüğü zaman, bakın tarif ediyorum. Şu tapıyı gördükleri zaman acaba yüzleri kızarmayacaklar mı, utanmayacaklar mı, rezil olmayacaklar mı? Bilemiyorum yani, kendi vicdanına baş başa bırakıyorum. İşte tarih insanı yerin dibine sokar. Yalancının mumu söner. İşte şu da Erenler Diyarı Pir Seyit Rıza torunu, 4. kuşaktan Pir Seyit Mehmet Tezel torunu. 3. cilt. 3. cilt. Sonuçta bu çalışma sonucu biz bunları güzelce çıkarttık. Şu anda halka sunduk, okuyucuya sunduk. Dünyanın neresinde eğer talep olursa gönderiyoruz postayla. Yani Türkiye geneli, yurt dışı, yurt içi hiç sıkıntı yok. Postayla gönderiyoruz. Ama kim olursan ol, ne olursan ol hiç önemli değil. Ama şu kitapları alın okuyun. Seyit Rıza'nın hakiki gerçek yüzünü görün. O zaman o yalan söyleyenlere, o inkarcılara, o kendini çok bilmişlere işte o zaman anlayacaksınız ki bunların bugüne kadar yaptıkları hata. Ben şunu da söyleyeyim. Seyit Rıza'ya hep böyle iftira atanlar kendi seceresi var mı acaba? Kendi seceresi var mı? Buyurun, bu 3 cilt kitabı çıkarttık. Tarihi, onaylı, resmi belgeler. İçinde ne ararsan var. Varlığı bu Seyit Rıza'nın. İddiası olan varsa bizi arar. Telefonlarımız var. Böyle kitabı gösterdim ama kitabın içinde 2 tane telefon var. Arayıp ulaşabilirler. Biz her zaman gönderiyoruz ve net olarak 3000 kitaptan şu anda hemen hemen 1500'ü okuyucuyla buluştu. Okuyucuyla buluştu ve okuyucuyla beraber biz de gereken çalışmaları yapıyoruz. İşte inkar ettiler. Dediler ki Seyit Rıza'nın soyu yok, seceresi yok. Buyurun, bu da soyu seceresi. Buyurun, İmam Ali'den bana kadar 47 nesil. Acaba bunu gören, bunu okuyan, bunu izleyen, bu Seyit Rıza'ya iftira atanlar kendini nasıl kurtaracaklar? Bu insanlara kendini nasıl affettirecekler? Bilemiyorum yani, artık insanların vicdanına bırakıyorum. 2005'ten bu yana bazı devrimci ayaklarına yatanlarla başımız beladaydı, mahkemeydi, şuydu buydu. Fakat umurumda hiç de değil, ölümden öteye ne köy var ne de yol var. Bizde eğer o zatın kanı varsa, Biz yine işimize devam ediyoruz. Yanlış yapan kendine yapar, hata yapan kendine yapar, küfür eden kendine küfür etmiştir. Ve bundan sonra bizim adımıza herhangi bir şey bizden habersiz yapan olursa, onun da hakkında yasal işlemlerin yapılacağını açık ve net altını çiziyorum. Açık ve net. Her yapılacak şeyden haberimizin olması gerekir. Artık yeter yalandan, talandan, öyle onu kandırma, bunu kandırma, onu aldatma. Böyle bu, yanlış anlamayın, özür dilerim, yani kaba olacak ama bu sahtekarlardan kurtulalım artık. Aslı yok, astarı yok, iki kelime biliyor, çıkmış ben dedeyim. Ya senin aslın, astarın yok, sen niye başkasıyla uğraşıyorsun? Tabii bu yanlışı yapanlara diyorum, gerçek insanlara sözüm yok. Bu yanlışları yapanlara diyorum. Kendi asaleti yok, soyu yok, seceresi yok, çıkmış kendini dede ilan etmiş. Seyit Rıza'yı karalıyor. Buyurun. Seyit Rıza'nın açık açık canlı yayında söylüyorum. Asaleti, soyu hepsi burada. Bu Türkiye'nin bütün nüfuslarında var. Var oldu da kanıtıdır bu. Onun için acaba yine söylüyorum, yalancıların mumu söndü. Herkes işine baksın. Biz kimsenin işimiz yok. Hakikaten bir kendi asaletine baksınlar. Nereden geldiğini, kim olduklarını bir bana anlatsınlar. Ama gerçekten çok üzüldüm. 2005'ten bugüne kadar bana yapılan yanlışlar ve atılan iftiralar ve saldırılar, bunlar onların ayıbıdır, benim değil. Ben hep anlatırım belge ve şeylerimde, videolarımda. Her ırkın, her cinsin, her mezhebin Yezid'i kendi özündedir. Başka yerde Yezid aramaya hiç gerek yok. Nokta altını çiziyorum bak. Her soyun, her ırkın, her cinsin Yezid'i kendi özündedir. Kurt gibi birbirini yerler. Piyasada çıktığı gibi kendini aslan sanarlar. Halbuki öyle bir aslanlığı da yok, öyle bir yiğitliği de yok. Onun bunun adıyla, soyadıyla, şundan bundan geçinenler onlar. Devrimciyim deyip devrimcileri bitirenler, devrimciyim deyip devrimcilerin izinde gidiyormuş gibi kendini gösteriyorlar ve sahtekarlık yapıyorlar. Bunlar, biz hepsini biliyoruz. Bugün ben gelmişim 72 yaşına, çocuk değilim, hepsini biliyorum, farkındayım. Sevgili canlar, dünyanın neresinde olursa olsun biz postayla bu 3 tane kitabı seri, birinci seri, birinci cilt, ikinci cilt, üçüncü cilt kitapları istenilen her yere gönderebiliyoruz.
Yeter ki talep olsun ama okuyun, okuyun. Mezhep, cins, ırk önemli değil. Okuyun, birbirimizi bilelim, birbirimizi tanıyalım, birbirimizi, gerçek yüzümüzü anlayalım. Burada bu videoyu izleyen, dinleyen tüm canlara aşkı niyaz ediyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun, Şahi Merdan yardımcınız olsun. Güzel canlar, bu kitapları ihmal etmeyin. Gerçek Seyit Rıza'nın kim olduğunu, nereden geldiğini, hangi asalette olduğu şu üç tane ciltin içinde mevcuttur. Bak, bu üç ciltin içinde mevcuttur. Mevcut olduğu için burada ben tüm canlara saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. İyi akşamlar diyorum.